Bu sefer dördüncü filmi izleyeceğim ama iddialıyım. Bak buradan sana sesleniyorum biletçi. Duyuyor musun beni? Bu sefer beni filmin içine sokarsan bir daha da gelmem he. Bir daha da gelmem. Neyse o zaman dördüncü filme gireyim. Siz hepiniz aynısınız. Tamam. Dördüncü salon. Oturalım şöyle. Zaten bu filmler hemen başlıyor derken evet. Başladı. Godzilla versus. Kong. Kong nereden çıktı ya? Godzilla. Filmin içine girmedim sanırım. Oley! Kong. Hmm, Kong. Kong en son böyle yapay bir dünyaya hapsedilmişti. Güvenli kalsın diye. Evet. Ben bir keresinde başka filmin içine girmediğim bir tane filmde filmde görmüştüm. İşte. Onda da. Onda da böyle yapay bir dünyanın içine giriyor Kong. Hmm. Geç burayı. Buradan Kong'la tanışacakmışız. Tamam. Arabalara binip. Tamam abi, ben arabaya bineceğim. İlk önce şurada alıştırma yap diyor. Tamam. Yapalım. Umarım fotoğraf makinesi yani çalışıyordur değil mi? Tamam, çalışıyor. Arabalara binebilirim. Gidiyoruz. Gidiyoruz derken yani ben tek başıma gidiyorum. E, gidiyor. Kong ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Fotoğrafları çekeceğiz. Herhalde. Ben de sandım ki Kong'un poposunu çekeceğim. Geliyor. Kong ne yapıyorsun? Kong. Niye oraya gidiyorsun ya? Godzilla geldiği için. Bağırıyorlar. Buradaki uçan şey ne? Yumruk attı. Kong! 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 Kong, Kong, Kong. Loy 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 loy. Oğlum Kong'u yere devirdi. Yoksa alev mi atacaksın? Kong! Kong! Hadi Kong yaparsın. Hayyo. Kong'cum sen de birazcık cesur ol ya. Hemen öyle yatıyorsun. Lan hayır. Ne yapıyorsun? Oha! Haksızlık ama. Bu Kong sadece bir goril. Büyük goril sadece. Yani senin yanında büyük goril gibi gözüküyor abiciğim. Senin çekicin nerede Kong? Gitti. Çektiğim fotoğraflar. Perfect. Bu sefer filmin içine girsem bile gerçekten güzeldi. İki, ikinci kısma gideceğim. Gidiyorum. Hadi bakalım. Geldik. Tekrardan fotoğraf çekme yeri. Aa, bağırdı. Heh, çekicini almışsın. Aferin Kong. Oy. Kong al. Kong al. Kafasına bir vur şöyle. Aha. O, aa. Oğlum senin ku- ne kuyruğun varmış be. Oğlum çekemiyorum, dur bir. Çekemiyorum lan, dur.
Lan ben niye kaçıyorum? <laughs> Korktum be. Bacağının arasında kalmışım. Godzilla yüzde yüz kazanacak ama yok. Kong iyi. Kong iyilerden olduğu için tutuyorum ben zaten. Boom. Yendik mi? Yenmedik. Öf. Abicim Godzilla sen nesin ya? Renk değiştirmeyi unutmuş. Bu kule mi musun sen? Mecha Godzilla çıktı. Bu sefer güzel çekemedim. Yani good. Evet good. Üçüncü bölüme girelim ya. Çok heyecanlı. Ben şimdi üçüncüye gideceğim abi. Ha kalkıyoruz. Diğer araba niye kalkmıyor? Doğru, sadece ben varım. Za ağlayın. Za. Gidiyorum. Aha. Godzilla Kong'dan ol ne olur. Oy. Orayı güzel çekmişim ha. Vurdu. Bu sefer Godzilla'yı tutuyorum. Kong zaten geberdi. Gebermemiş Kong. Lan oğlum sen. Oğlum Mecha Godzilla senin içinden geçecek Kong. Haberin var mı? Godzilla seni öldürdüyse hadi Godzilla be. Godzilla hadi. Lan oğlum. Sen benim Godzilla'ma nasıl saldırırsın he? Hoba. Lan nefessiz kaldı Kong. Ne yapıyorsun? Yere yatırdı oğlum.
Hmm. Onu Smackdown mı yaptı? Sanki Smackdown gibi geldi bana. Kafasını uçur. Hadi Godzilla. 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 Kralsın Godzilla. Güç verdik. Yani güç verdi Godzilla onun çekicine. Kendisi de güçlenmiş baksana. Hoba! Artistlik yapma lan. Kafan uçar öyle işte. Kongucuğum. İşte bu. Yay! Çok güzeldi. Oha! Good. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.